Merhaba arkadaşlar. Bugün sıfırdan 500 dolar sermaye ile 6 ayda 20.000 dolar hedefimizin birinci günü. Şimdi öncelikle TradingView hesabıma giriş yapıyorum. Buradan inceleyeceğim ürün altın. Ons altın üzerinde Forex'te işlem yapacağız. Anlık olarak ons fiyatı 3388 dolar bandında seyrediyor. Orta süreli bir yatırım yapacağım için 4 saatlik grafikte bakıyorum. Göstergelerime gelip Fibonacci seçiyorum. Çünkü direnç ve destek noktalarını belirlemem lazım. Daha sonra detaylı şekilde bilgi vereceğim. Şimdi burası işlem yapacağımız hesabımız. Bizim burada 500 dolar bir bakiyemiz var. Lot ayarımızı ayarlıyorum 0.05 olarak ve sell işlemimi sizlerle birlikte başlatıyorum. Şimdi tekrar grafiğime döndüğüm zaman destek bölgemi kontrol ediyorum. 3354. Bizim burada hedef noktamız şurada küçük bir ara desteğimiz var. 3381. Buraya hedef satış noktamızı kuruyoruz arkadaşlar. Şu an anlık fiyat 3388. Biz TP olarak rastgele ayarlayıp elimizle düzeltebiliriz. 88'den girdik arkadaşlar. 3383'te işlemi kapatabiliriz. Stop loss kurmuyorum. Görmüş olduğunuz gibi beklediğimiz nokta burası. Sonraki günde görüşmek üzere.